Jailbreak oynuyoruz. Şimdi nasıl polislerin mekanına girili hilesini size göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bu videoya abone olup ve like atmayı unutmayın. Ve hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz buradan geçemezsiniz. Ya of ya, canımız sıkıldı artık. Geçmek istiyoruz. O zaman arkadaşlar buraya geleceksiniz. Ekranı şöyle içine doğru alacaksınız ve dibine buranın eğilip kalkacaksınız. Eğilip kalkacaksınız. İsterseniz yukarı çıkıyorsunuz. Direkt helikopter burada yok şu an, alıp gidebilirsiniz. Ama ben onu kullanmayacağım arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim nasıl girileceğini. Eğilip kalkın, eğilip kalkın. Bir dakika. Biraz eğilip kalkın, eğilip kalk, eğilip kalkın, eğilip kalkın. Arkadaşlar kalkın, kalkın, eğil kalk, eğil kalk, eğilip kalkın arkadaşlar. Eğilip kalkın arkadaşlar. Arkadaşlar yukarı çıkıyorsunuz. O zaman ikinci şeye geçeceğiz. İkinci taktik de şu arkadaşlar. Diyelim buradasınız. Geçemediniz. Şuradan şöyle içine girelim. Buradan böyle geçmeye çalışın. Arkadaşlar eğilip kalkın. Ha, geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğilip kalktık, eğilip kalktık. Ekranı içine alıp geçtik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane daha var. Şöyle bir şeydi de. Bir dakika. Bir dakika. Yok, ben onu yapamıyorum. Bir dakika. Ben size yine buradan işte ekranı içine alıp eğilip kalkın, eğilip kalkın. Biraz deneyin. Düştük. Eğilip kalkın, eğilip kalkın, eğilip kalkın, eğilip eğilip kalkın, eğilip kalkın. Eğiliyorum hadi, kalkıyorum hadi, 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 hadi. Biraz denemeniz lazım arkadaşlar. Geçmek istiyorsanız o kadar. Of hadi ya, of ben de. Hadi geçtim la. Tam geçecektim ya. Niye öyle yaptım ben şimdi? Neyse. Geçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başarılı oldum arkadaşlar. Şimdi ben bu video videodan neden anlattım bunu arkadaşlar? Çünkü e, kimse geçemiyordu arkadaşlar. Ben de kart olmadan size bu taktiği anlatayım dedim. Taktikle artık Daha kolay geçebiliriz arkadaşlar. Sizinle bari bir banka soygunu yapalım arkadaşlar. Bankaya gittiğimde devam edeceğim. Arkadaşlar kötü haberim. Yakalandım. Ya of ya. O kadar gitmiştim. Arkadaşlar iki tane polis geldi.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar. İki dakika video duraklatıyorum. Ve bankada arkadaşlar şimdi sizlerle bir de bu yerin bug'ı.
Arkadaş
Şöyle eğilip kalkma, bir de burada deniyoruz arkadaşlar. Olmadı. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bir daha deniyoruz. Hadi. Hadi al bizi ya. Al bizi arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya of. Arkadaşlar olmuyor. Arkadaşlar geçmek istiyorum. Geçemiyorum. Ya of bana ne ya. Ben daha uğraşmam arkadaşlar. O geçtim mi? Arkadaşlar. Bu gördünüz değil mi? Nasıl geçtim yani? Biraz yapın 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 arkadaşlar. Aa yine geçtim arkadaşlar. Demek ki birazcık denemeyle oluyormuş. İsterseniz oradan alıp da kaçabilirsiniz. <clears throat> Arkadaşlar. Şimdi başımızda birisi var. Ona bakıyorum. Ava ava ava. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm kardeşim. Dur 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 stop. Ya of ya arkadaşlar. Ben bunu gıcık yapıyorum ya.
Arkadaşlar ona güvenmeyin.
Arkadaşlar olmuyor bazen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ona güvenmeyin.
Arkadaşlar arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir dakika durduracağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir polisten kart çaldım. İsterseniz bakla da yapabilirsiniz. Ama ben şu anda çok rezil olduğu için iki dakika buradan direkt silah alıyorum. Bakayım geliyorum. Arkadaşlar hemen sizlerle ay şuraya girdim. Arkadaşlar sizlerle şimdi bankayı soymaya gidiyoruz. Arkadaşlar bir polisten çaldım o kartı. Kimdi bilmiyorum. Aha. Bir kişi daha çaldı. Ona da şey yapıyor. Şu an onunla uğraşıp ben o sırada hemen kaçtım arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu video şöyle bir iki yüz like gelir mi? Şöyle bir yüz aboneye ulaşalım. Size canlı yayın yayında pet de açacağım arkadaşlar. iki dakika videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bankada devam edeceğim.
Arkadaşlar bankaya geldim ama banka kapalı. Hiç önemli değil. Bozmayacağım, biraz bekleyeceğim. Bir dakika, bir de şuradan şöyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Eğilip kalk, eğilip kalk, bakalım burada işe yarayacak mı? Değil mi kimse? Arkadaşlar işe yaramıyor burada herhalde. Herhalde orada işe yaramıyor. Arkadaşlar bu Madcid'de Madcid'de kapıların, bankanın kapısının önünde yaparsanız oluyor. Ama burada olmuyor arkadaşlar. Böyle yapın kapısının önünde, çekemediğiniz için böyle yapın siz kapısının önünde, otomatikman size açılacak. Bu hem Madcid'in de bir hilelerinden biri arkadaşlar. Arkadaşlar bir banka açıldığını devam edeceğim. Arkadaşlar polis. Polis orada arkadaşlar. bir iki metre uzamda. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Polis vardı. Şimdi yok. Arkadaşlar hala açılmadı. Arkadaşlar bana artistlik yapıyor ya. Aa, polis, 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 polis. Arkadaşlar polis, polis, polis. Polis arkadaşlar, polis. Kaç, kaç, kaç. Herhalde bunlar arkadaş arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hala açılmadı ya. Açıl, açıl. Açıl susam açıl. Yok açılmadı ya. Arkadaşlar <laughs> filmlerde oluyordu, ben de bir deneyeyim dedim. Ne yapıyor? Ne yapıyorsun? İstesem alırım arkadaşlar. Bu arada benim arkadaşlarım var. Yine var. Ay ay ay. Yarı kalmadım. Geber, sen bana mı öldürecektin ha? Sen beni mi yakalayacaktın ha? Ha? Sen kimsin oğlum? Güzel kartı çıktı ya. Safın kartı çıktı ya. Arkadaşlar. Alalım yine de. Şöyle yapıp kimseye bırakmayalım. Ab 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 yanlışlıkla gittim, yanlışlıkla gittim. Çık şuraya. Hah. Arkadaşlar. Hadi bakayım ha. Tamam. Aha polis. Polis. Geç git polis. Huzurumuzu bozdun.
Oğlum nereye gidiyorsun ya? Arkadaşlar iki dakika dur. Arkadaşlar banka açıldı. Hemen soyuyorum arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen. Hemen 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 arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar. Arkadaşlar belki sizi izletemem. Çünkü en fazla on dakika çekebiliyorum. Ay ben polis sandım. Arkadaşlar maalesef videoyu kesmek zorundayım. Çok üzgünüm arkadaşlar. Arkadaşlar soyduk bugünkü video. Bu kadar. Hepinize bye bye. Berat kendinize.